İyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Arkadaşlar ben yazı yazmak yerine video çekmek istedim sizlere. Yazı biraz şey oluyor. Dedim böyle canlı canlı konuşalım biraz. Arkadaşlar öncelikle ben bu YouTube ailesine başlarken, YouTube'a başlarken böyle büyük bir ailem olacağını tahmin edemiyordum. Diyordum ki ne yani benim böyle bu kadar arkadaşım olmaz diyordum. Ama gerçekten Allah'ıma şükürler olsun 2 yıldır YouTube'dayım. Kanalım var. Sizler gibi çok güzel dostlar edindim. Öncelikle Hatice teyzem, Lowell Food, Esmira, Leziz Mekteps, Turkuaz 66, Gülperi, Adile'nin Günlük Hayatı, Annenin Hayatı, ya ne bileyim bir sürü ismini sayamayacağım bir sürü arkadaşım var. Şu an yani ismini saymadıysam kusuruma bakmasın. Zaten onlar için de ayrıyetten bir teşekkür videosu yapacağım saatimi doldurduğumda. Yani kısacası benim bu kadar büyük bir ailem var. Çok mutluyum bu kadar büyüdüğüm için. Allah'ıma şükürler olsun. Onların, sizlerin desteğiyle ben buraya geldim. Şeyi de unuttum. Doğan Bulanık, eşi Hatice Bulanık. Onlara da buradan sevgilerimi yolluyorum. Benim koskocaman bir ailem var arkadaşlar. Sizlere böyle teşekkür etmek istedim o yüzden. Dedim yazı yazmayayım. Böyle dedim video çekerek teşekkür edeyim. Arkadaşlar yeni yılınız kutlu olsun. Yeni yıl inşallah bu gidecek olan 2020 yılını bize unutturur. Önce sağlık, iman, bereket, yuvalarımıza huzur verir. Allah'ım bize sevdiklerimizi bağışlar inşallah. Gerçekten bu 2020 yılı bize çok acı çektirdi. Çok üzdü bizi. Gerçekten çok kötü günler geçiriyoruz. Halen geçirmekteyiz. 2021 maddi ve manevi olarak bizi çok etkiledi. Dünyayı etkiledi yani. Gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. Bir de böyle alışkın değilim böyle şeylere. O yüzden diyorum ki bu giden yıl bütün kötülükleriyle, bütün ettikleri hastalıkları, dertleri, kederleriyle gitsin. Bu gelen yeni yıl inşallah Rabbim bize güzellikler, tertemiz bir dünya getirsin Rabbim inşallah. Bütün bu virüsler, hastalıklar, üzüntüler, depremler, her şeyler gitsin inşallah. Allah'ım kurban oldum Allah'ım bu dünyaya bütün kötülüklerden kurtulma dileğiyle. Allah herkesin gönlündeki iyi olanı versin. Herkesin yeni yılını kutluyorum. İnşallah herkes gönlünde iyi olana kavuşsun. Bu kadar. Başka bir şey söyleyemiyorum çünkü gerçekten çok heyecanlıyım. Bir de biliyorsunuz uzun süredir yoktum böyle kamera karşısında. Kısacası yani yeni yılınız kutlu olsun. Gönlünüzde iyi olanları versin. Bu hastalık da gitsin artık bu Türkiye dünyadan.